Olabilecek bir şampiyon mu? Oyunun erken dönemlerinde öne geçemezseniz cevap hayır ve LeBlanc geldi.
LeBlanc.
Tinowns'un ellerinde.
LeBlanc.
Muhtemelen Chinons deniyordur. Profesyonel kariyerinde LeBlanc'la bir mağlubiyeti yokken karşısına gelen Morgana ile Pawn'dı galiba Morgana oynayan.
Morgana. Pawn.
Pawn Morgana'sıyla Çin'e ilk büyük kupasını getirmişti Edward Gaming'in aldığı MSI şampiyonluğunda LeBlanc'ın yeri.
Bir çaktı.
Hayır, topçuk gibi zıplayarak gelmesi de bu analojiyi çok daha güzelleştiriyor. Şimdi alt koridorda River'ın pozisyonu, ölüm cezası tutarsa bu sonları olabilir. Sıçrası olmadığını hatırlatalım Lucy'nin. Lucy burada ilk kan olacak gibi gözüküyor. Karyoka'nın buraya gelişi de işleri değiştirmeyecek. Karyoka'nın buraya gelişi acaba işleri değiştirir. Bir skorda anlamına gelir mi?
Çarpı erken kullanmak zorunda kaldı.
Bir de bunu rakibi de gördü.
Ama müdahale edebilecek durum yok.
<laughs> Yani evet, yakında kimsenin olmaması Karyoka'nın şansı oldu. Fark etti. Maple'ın ama uyku baloncuğunu yemese daha şık olurdu.
Sıçra.
Kule altında alacaklardır burada. Robo skorda Maple'a gitti. Şimdi yalnız bu alamet çok kolay bir görev gibi gözükmüyor. Hanabi'ye şu anda döner tohum tuttu. Hanabi'ye ulti de geldi. Robo da Meganar'a dönüşecek. Hanabi'nin işini hızlıca bitirirlerse sonrasındaki savaş kolaylaşabilir. Hanabi'yi almayı başardılar. Bir anda River da kendi riskli pozisyonda buldu. Üzerine doğru atladılar ama döner tohumdan harika kaçtı. Maple bu arada üzerinde bariyer var. Çarpı da var. Yalnız şimdi Tinowns gelecek. Tinowns'un yardımıyla bu skor yine de kolay gözükmüyor. Yeni eşya dizilimiyle böyle oyunun sonunda tamamen işlevsiz kalan Jace'ler de görmüyoruz ama şimdi Karyoka'nın oraya doğru geldiğini görüyoruz. Bir kule altı denemesi olur mu? Elinde alamet de var. O kule altını yalnız yapabilmeleri için Meganar'ı daha iyi zamanlamaları lazımdı. Burada amaç alameti kullanmak.
Meganar bitti.
Ve şimdi yalnız ulti geldi Robo'dan şimdi. Devamı da geliyor. Döner tohum da geldi. Ulti de geldi. Son hasar da geliyor. Burada pain Gaming oyunun ilk kulesini almaya çok çok yakın Kaan Kural.
İnanılmaz ve Meganar'ın bitmesine böyle yarım saniye kala kullandı ultiyi.
Evet, zamanlama tutmayacak mı dedik ama ya mükemmel hesaplamış Robo.
Evet. Tamamen onun için gitti. Aslında Hanabi de ona güvendi. Meganar bitiyor diye.
Robo kafayı attırmak sana çok şeye mal olabilir. Kafaya attı, yine Meganar'a dönüşecek ama Maple geldi oraya. Tutuştur da bırakıldı üzerine. Meganar'ın can desteği şimdilik hayatını kurtarmış durumda Robo'nun. Maple bu arada Hanabi'ye saldılar skoru.
<laughs>
Pain Gaming'in ikinci ejderi bir de.
İkinci ejder alıyor pain Gaming. Belki de oyundaki en önemli avantajı altında da öne geçmeyi başardılar.
Karioka diye okunuyormuş Kaan Kural.
Karioka mı?
Yani iki taraflıymış isim.
Pardon, özür dilerim.
Kario ve K şeklindeymiş.
Tamam, Karioka.
Karioka, aynen öyle. Robo kendi kontrol totemini şu anda gösterdi. Tinowns da Hanabi'ye gösterdi kendini.
Ejder
Ejder çalabilecek mi acaba burada? Çalmayı başaramadı.
çalamadı.
İstediği gibi oynadı. Robo içeride, Meganar. Ama duvara evet vurdu. Kaiwing ve River vurdu. Şimdi derin darbe yalnız arkada. Canı çok az Lucy'nin. Lucy Ayşı'nın nöbetine düşecek. Pain Gaming'in başı dertte.
BRT'de düştü.
Pain Gaming'in sıkıntısı büyük. Üçüncü skoru da verdiler. Tinowns urkaçlarla çıkabilir. Maple'dan bu arada sıçra geldi. O kendi sıçrası ama uyku baloncuğunu tutturamadı çünkü Tinowns da kendi sıçrasını kullanıyor.
Ve ejderi bırakıp bu tarafa doğru geldiğini görüyoruz. Pain Gaming adına çok kritik bir savaş olacak. Ön taraftan River çıkıyor tabii, bir et tankı.
Baron yarı cana indi.
Tinowns kanatta güzel bir pozisyonda Hanabi'yi yakalayabilir. İçeri doğru girdi. Hanabi'ye zinciri tutturdu. Hanabi'yi sersemletti. Bir de hasarından kaçtı. Şimdi arkaya Hanabi'ye girdi bir RTT. Ama yanında Kaiwing var. Desteği yanındayken Hanabi'yi yakalamak çok zor. Şimdi River arkaya giriyor. Pain Gaming adına kötü bir savaşa dönüştü bu bir anda ve hasar arka arkaya çıkıyor PSG Talon tarafında.
Oo!
Tinowns düştüğü noktada Maple'a o da düşebilir. Sihirdar büyüsü var mı etrafta? Yok ama gerek de yok.
Tinowns o kadar ucuz kurtuldu ki oradan. Sadece 20 canla son anda ve vurkaçına geri döndü. Ama fark etmez. 3 skor birden verdi Pain Gaming ve tabii ki Baron'da.
Altın farkı şu anda 2000, Baron'un alınmasıyla beraber 3500-3600 civarına çıkacak. Sonrasında Okyanus Ejderi de gidecek. Işınlan da geliyor buraya. Arkaya kontrol totemi de bırakıldı. Bu Okyanus Ejderini ya mucizevi bir şekilde çalması lazım. Mümkün olmayabilir bu arada.
Ama gitti gitti Thresh'te kaldı yalnız.
River'ın düştüğünü göreceğiz. Doggo'yu da uyutabilir bu noktada Carioca.
Tinowns da çok ucuz kurtuldu.
Doggo'nun etrafında 3 kişi 4 kişi. Kaiwing kurtarabilecek mi? Ama işte o kronometre artık çıkması lazım Pain Gaming'in buradan. Kırmızı güçlendirme bir RTT'de kaldı. Lucy bu başarısız planın cezasını çeken ilk isim oluyor. Devamı da gelebilir çünkü çıkmakta da tereddüt ediyor bu noktada Pain Gaming. Tinowns ters tarafa gidebilir.
Tinowns neyse. Kaiwing yalnız Ejder'den sonra şeyi de aldı. Tinowns'u da Kaiwing aldı skorunu. Tamam.
Ya burayı zorlamaması lazım Pain Gaming'in. Onlar da bunun farkında. 31. dakikaya geldik. Pain Gaming'in 5000 altınlık takibi sürüyor. Yani burada bir %50 %50 oynuyor yalnız. Işınlan geliyor arkaya. Bu Robo'dan gelen bu ışınlan. Lucy yakalandı. Kaiwing biraz derine gitti. Kaiwing'i yakalarlarsa eğer. Yalnız Kaiwing'i hızlıca düşüremiyorlar. Lucy'den sıçra geldi. Robo yakalandı. Meganar'a dönüşemeden Robo düşecek.
Düştü.
Robo'nun düşmesi. Bir RTT bir anda iyi gibi görünen bir planın çok kötü bir plan olduğuna ikna etmiş olsa gerek.
BRTT de düştü.
Paris Saint Germain burada galibiyete doğru ilerliyor emin adımlarla. Altın farkını 5000 üzerine çıkarttılar ve bu Baron karşısında söyleyebilecek bir sözü yok gibi burada Pain Gaming'in.
Hanabi sıçrayı kullanmak zorunda kaldı ama çok bir şey önemli değil. Tinowns da düştü tekrar. Oyunu bitirebilecek noktaya geldiler. Carioca da düştü. Oyunu bitirecekler.
Ve Maple'dan inanılmaz bir performans.
Yalnız Holy'nin Kai'Sa ulti zamanlamasıyla BRTT'nin Kai'Sa ulti zamanlamaları arasında çok ciddi bir performans farkı var.
Ya bunu aslında takıma da çevirmek lazım. Holly bence bir önceki karşılaşmanın yıldızıydı ama takımın etrafında nasıl oynadı?
Tabii.
Yani mesela Meganar Meganar'a dönüşebilseydi bu iş daha şey olmazdı. Bu kadar trajik olmazdı belki ama sonuçta PSG Talon gruptaki 3.
Bence de.
galibiyetini alırken